Sakın bana buraya uygun değilsin deme.
Yok, gayet uygunsun. Hatta çok güzelsin.
Sen de çok şıksın.
O zaman
Misafirlerimizi bekletmeyelim.
hadi. Gel. Hoş bulduk.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
İtalyanlar nerede?
Hacı senle beniz. Gel bakalım.
Ama iki kişilik bu masa.
Hı hı. İmzalar atıldı. Anlaşma yapıldı senin sayende. O yüzden seninle baş başa kutlamak istedim.
Yani bu kadar romantik olduğunu hiç düşünmemiştim gerçekten.
Yani demek ki beni yeteri kadar tanımıyorsun.
Evet, tanıyamıyorum. Çünkü bir öylesin bir böylesin. Yani hatta bana bir saat önce Ateş seni romantik bir yemeğe çıkartacak deseler inanmazdım. Dürüstüm şu an.
O zaman benim de sana karşı dürüst olmam gerekirse seni tanıdıkça ben de kendimi keşfediyorum. Ve senin kadar ben de şaşırıyorum. Bize.
Sen iyi misin? Bir şeyin yok yani.
Gayet kendimdeyim. Yani seninle baş başa yemek yemek istedim çünkü artık birbirimize daha açık olma zamanı geldi.
Ben de açık olmak isterim.
Hı hı.
Ama
Söylemene gerek yok. Çünkü muhtemelen ne diyeceğini tahmin edebiliyorum ve açıkçası canımı sıkmayacak. Evet. Dün seni bıraktım. Bunu tekrar etmeyeceğim ne malum. Haklısın. Ama etmeyeceğim çünkü dün akşam hep aklımdaydın. Ve evet, çocukları yatılı okula yollamak istedim. Aile olmak istemedim. Senin dediğin gibi bağ kurmaktan korktum. Ama açıkçası Leyla, artık korkmuyorum. Seni öptüğümü hatırlamadım. Ve üzülmekte haklıydın. Ama hatırladığım an o kadar gerçek, o kadar gerçekti ki. Çünkü sen benim için gerçeksin.
çok dürüstsün. Keşke ben de senin kadar cesur olabilsem.
Olmaman için bir sebep yok. Bak Leyla, bunları ağlaman için demiyorum. Acı hissettiklerim bunlar.
Ateş, ben
Bence şöyle yapalım. Bir şey demene gerek yok. Bence bu anı hiç bozmayalım. Hı? Ve tadını çıkaralım. Ama tabii illa bir şey diyeceğim dersen o zaman dinlerim.
çok mutluyum.
Gel.
Ben bu anı çok hayal ettim. Ama işte hiç hayal ettiğim gibi değil. Çünkü ben o sokakta gördüğüm kız çocuğuyum. Yani biz seninle aynı değiliz.
Eskiden kim olduğun umurumdaydı. Ama artık umurumda değil. Benimle dans eder misin? Gel. Sevgilim o.